Hepinize merhabalar. Bugün oyuna tekrardan bir güncelleme gelmiş. Bugün bunu inceleyeceğiz. Bana an itibariyle geldi. Yani bugün sabah geldi arkadaşlar. Bu arada bayramınızı da kutlarım. Şimdi bir incelemeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, şu araba gelmiş. Yani güzel. Ciddiyim arkadaşlar, yani bununla güzel roleplay'leri döner. Yani bunu beğendim diyelim. Sonra şu başlarda bir şey yok. Aha. Miata gelmiş. Tabi coin yok. Arkadaşlar Miata'yı ben sevmiyorum. J D M'ci değilim yani. O yüzden sevmiyorum arkadaşlar ben. Yalnız J D M sevenler için detaylı bir araba olmuş. Şöyle göründüğü gibi bakalım. Tampon ne değişmiyor ama. Evet arkadaşlar, başka bir araba gelmemiş. Şimdi şu arabamızı bir inceleyelim o zaman. Şimdi buna bir beyaz gider. Hocam. Jantına da şöyle güzel bir... Oo, bak arkadaşlar, burada coinli jantlar öne alınmış. Güzel. Yeni jantlar gelmiş mi? Bu polo jantı lan herhalde. Aha, Mangels gelmiş. Güzel bir jant bu da. Bunlar falan güzel la. Şahin'e takılır bunlar. Oha, Le Mans mı la bu? Le Mans gelmiş. E kırk altının orijinal jantı gelmiş. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. Bu neyi tam çözemedim de. Şu vardı zaten. Ha, bu büyütüyor, küçültüyor ebatları. Çok iyi olmuş. Yani bak mesela şöyle yaptın. Bunu büyütebiliyorsun, küçültebiliyorsun. Neyse içine bakalım bir şuradan. İçi normal. Tam bir minibüsçü arabası. Ben hatta bunun yapımını falan da çekerim. İsterseniz eğer. Bu kadar yani arkadaşlar. Yeni e, bura gelmiş de bura nere? Buranın nere olduğunu tam çözemedim. Ben bir haritayı gezeyim arkadaşlar bir saniye. Yoğun aramalar sonucu bulamadım. Bunlar herhalde yoktu arkadaşlar. Ses volümü kapat. Ambiyans volümünü kapat. Tuş volümü. Arkadaşlar bunlar da yeni gelmiş. Güzel olmuş. Oyun boş boş şeyler getirmiş gene. Ben gene beğenmedim. Arabanın içi de şu şekilde. Arabanın içi güzel. Bayağı iyi olmuş bu araba. Bu arabayı güzel bir modifiye ederim. Arka koltuklar falan da bayağı detaylı olmuş. Arkadaşlar Şahin'e de jant bayağı bir güzel oldu. Bu jant olay bayağı iyi olmuş. Bir de şey gelmiş arkadaşlar. Ona da göstereyim. Bu da güzel olmuş. Değişiklik katmış yani oyuna. Ben abi her zamanki gibi bunu yeşil yaparım. Onun dışında bir de bu gelmiş herhalde. Bu yoktu diye hatırlıyorum. Yalnız arkadaşlar beş bin coin ne ya? beş bin coin'e biz bunu nasıl alacağız kardeşim? Kölesi oldu. Neyse biz gene kendi Porsche'mizle devam abi. Gelmiş. Şu gelmiş. Herhalde şunlar vardı. Şu gelmiş.
Vallahi arkadaşlar yani bu güncellemeyi ben hiç beğenmedim. Maskeye dört yüz coin. Yani abi çok saçma bir şey olmuş ya bu oyun. Şunlar bin coin olmuş. Yani ne örsen gör ya. Doktor giysisi, karateci giysisi, itfaiye, Arjantin forması, mal mal şeyler. Yani bunlar giyilir de arkadaşlar, yani çok pahalı ya. Şunlara bu parayı verelim ben. Ondan sonra şu gelmiş. Var mıydı yok muydu tam bilmiyorum da. Şu şunlar vardı. Şöyle bir daha bakayım. Vardı herhalde, tam bilmiyorum da. Aha, Arjantin çorapları falan gelmiş. Burada gene bir şey yok. Artık şurayı değiştirin arkadaşlar ya. Vallahi yeter, bıktık ya. Hani güncellemede hoşuma giden çok az şey var arkadaşlar. Birincisi şu minibüs. Minibüs çok hoşuma gitti. Onun dışında bir de kaliper boyama falan çok gereksiz olmuş da. Bu jant küçültme olayı çok iyi olmuş. Araba mesela bunu jantı büyük olduğunda şu Lada'nın arabanın böyle dışına çıkıyordu. Ama artık çıkma olayı olmamış. Ee, düzel, düzeltmişler yani onu bayağı. Ama benim bu güncellemede en çok hoşuma giden şey bu araba. Bu araba harbiden çok güzel. Yani buna bir güzel bir modifiye yaparız. Ya, yorumlara da yazın eğer buna modifiye yapmamı isterseniz tabii ki yaparız arkadaşlar. Güncelleme benim için on üzerinden dört. Yani bir yüz otuz bir falan da bekliyordum ben. Ama gelmedi. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ve videomuzu da burada bitiyorum.